Selamlar arkadaşlar. Witcher maceramız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Bataklıktaki görevimize devam ediyoruz. Seriyi aramaya devam ediyoruz. Bakalım Johnny'yi bulacağız. O ne lan? Su cadısı mı o? Yarakan var. Su... Dur bakalım, burada bir şeyler var. O su cadısı var. Garkolan var. Hop hop hop. Şşş.
Lost your nerve?
Sakin. Sakin. Su cadısı sakin. Le sendari yamane asatere da nene kombara kombara kombae. Al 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 al. Hop. Kaç ulan. Ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu? He? Ortadan ikiye bölerim.
Must leave prints.
Akıllı olacaksınız. Orman hanımları. Johnny'nin ayak izlerini bulalım. Tamam. Nerede? Tam gaza geliyorum. Savaş bitiyor. Buldum.
Small footprint.
Bak ayağını.
Johnny's been through here.
Ya buradan geçmiş. Johnny. Lan! Korktum ya bir anda. Hemen gel bana.
What? Lost your nerve?
Gel la buraya. Ama ayıp. Ama vurdun bana. Uf. Acıttı bu. Ya güzel insan. Ben vuruyorum ama ya. Yürü lan buradan. Bas git lan buradan. Nasıl kovaladım gördün mü? Korktu benden. Arkadaşlar ölünce. Buradan. Ee, ne oldu burada, bitti miyiz? Bu tarafa. Iyo seni masane. Ghost City pa... Aa bak. Ne yapmış burada? Ha, bu tarafa gitmiş, tamam. Johnny. Johnny boy.
Johnny bak Johnny'cim. Şunu bir alayım. Bu neymiş? Eyvah, izi kaybettim mi? Kaybetmedim, tamam. Johnny, Johnny, Johnny.
Wonder what's inside.
Aha, oyuya doğru gidiyor. Bak içeriden bir şey çıkarsa, fırlarsa kavga çıkartırım.
Johnny?
Johnny. Johnny boy. Aha, Johnny'ye bak.
Don't be afraid.
Korkma Johnny. Johnny lanetliymiş lan.
You're a Bucka?
Oo. Sen bir bukka mısın?
A Lutin?
Lutin.
Ah, a godling. Not many of you left.
Sizlerden çok kalmadı.
I'm looking for a woman with ashen hair. Seen her?
Gördün mü onu?
Tell me everything from the start.
Gördün.
Where did you see her? What was she doing? It's important to me.
Anlat anlat.
Why not?
Aa, büyü yaptılar sana. Ağzını bu. Hmm. Peki burada neler oluyor bittiğini biliyor musun?
This where you live?
Yaşadığın yer burası mı? Yaşadığım yer burası.
Cozy burrow. Good location. Must know about everything that happens in the bog. Does it bother you having monsters for neighbors?
Hemen hemen. Konuşmadan nasıl anlatıyor ya bize? Değil mi? Aa, cadılar var. Açıklıktaki çocukları iyi tanıyor musun?
In the clearing well?
Bir tane seni iyi tanıdığını söyledi Johnny.
Don't be afraid. Not gonna hurt anyone. What's wrong? Can't talk? Why? Lost your voice?
Sesini kaybetmiş.
Can I help you somehow?
Sesini geri getireyim.
Want me to follow you?
Seni takip etmek mi istiyorsun?
No choice, I guess.
<laughs> Seçme şansım yoksa. Aha, yedi level oldum. Şimdi artık delele elele elele yapabilirim.
Ne var oğlum ileride? Johnny bak. Johnny. Bak tuzağa çekiyormuşsun gibi. Oğlum.
Damn it.
Bak şimdi bak. Ne oldu? Nereye kaçtınız? Lan bir tanesini vuruyorum. O da bana... Atlamayın lan. Atlamayın lan. Atlamayın.
Time to end this.
Ee, kılıç dansı. Hadi bakayım. Hop hop. Leleley leleley leley çalmıyor. Umana sana sandi. Gel gel.
Stay close to me.
Yakından ayrılma. Ateş atacağım şimdi. Lan arılar. Dur. Bekle şu balları da alayım da. Balları aldım. Hadi gidelim. Lan kafasına takıldım yaratığın. Johnny. Konuşamıyor Johnny ya. Nereye götürüyor ya bizi?
This the place? Let me look around.
Aa.
Something that'll get you your voice back?
Tamam çıkarız.
Guess I gotta make this climb.
Yok mu çevreden dolanayım? Ya beni oradaki kuşla kapıştırmayasın ya. Buraya gelirken geçen bölüm gördüğümüz kuşla. Valla valla Allah. Bunlar ne böyle? R P. Hadi bakalım buyur. Le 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 le. Yürü lan buradan. Yürü. Heh. Oo kolaymış la bunları öldürmek. Aa hemen öldü be. Aa hemen öldü. R P pençesi alırım. Yumurta alırım. Yağmala. Mühürlü şişe kuzgun tüyü.
This bottle.
Tamam. Şu ejderhaya benziyor. Onunla kapışmayalım.
Evet. Tüf mantarları, cartlar, curtlar. Geldim aldım bak, bir sürü şey aldım burada.
Here.
Al bakalım iç. Ne oluyor lan?
Whiskey! Slither! Ringworm! Rubbish! Bumblebee! Flabbergasted! Ha! The sound of it! Peter Piper picked Prince Proximo a peck of pickled peppers by the Pontar. <laughs>
Done celebrating?
My favourite words! Life without savouring the sound of surreptitious shenanigans is like licking snakes in a swamp.
Atakulliliği, yanaklamalar, kulakta çınlamasının tadını çıkarmanın salyangozlar.
Thank you for this, n- noble whoever you are. Long be your life.
Hang on a minute. I helped you, now you help me.
Would you turn this beautiful act of altruism into a banal bartering of favours?
Yok hayır. Ee, sesini neden kaybettin? Bana onu bir açıkla bakayım.
One morning I awoke and opened my mouth for my usual bout of singing with the thrushes.
Bir sabah uyandım. Sesim gitmiş.
Lo and behold, no sound escaped.
Derbi maçıydı izlediğim.
I tried and tried, almost burst a blood vessel.
Hmm.
Then I went to the village, 'cause word has it the new cunning woman works miracles. But people began crying out, "A smudger! A smudger!" and sicked their dogs on me. Do I look like a smudger to you?
Yok benzemiyor koçum. Niye benziyorsun?
Not a bit.
Oh, I thought not. So it must be the crones doing. Who else would curse me? Blackbird friend of mine located my voice, but I was helpless to retrieve it.
Couldn't ask a raven friend to just give you the bottle?
Ravens serve the crones. They help no one.
Hmm. Birinin sesini nasıl şişirebilirsininkine sormayacağım.
I'm looking for a young, ashen-haired woman. See anyone like that?
Evet. Kül rengi saçları olan güzel bir kadını.
Did I ever? Remember it as if it were yesterday. Soon as I woke, I went to empty my bowels, my favourite part of the day.
<laughs> Kalkar kalkmaz sıçmaya gittiydim.
Gazing at the sunrise, downright glorious. Suddenly, heard a bang, so loud it couldn't have been me.
Allah Allah.
And that lass appeared, out of nowhere. Young, ashen-haired, said, wounded and panting to boot.
Yaralı mıydı?
She raced off towards the children's huts, quick as if the crones were after her.
Çocukların kulübesine doğru koştu.
I yelled some unpleasantries. She disturbed my morn. Sadly, I'd lost my voice, so I don't think she heard me.
Aa. Koca karılar hakkında ne biliyorsun ya sen?
Bataklığın içindeki bulunan kadın kim?
I've been to the village in the swamp, met a woman who might have been a crone.
Şu çocuklara...
Did she seem confused to you?
Nuts, completely.
So I'm not crazy. That's no crone. That's the granny who takes care of the orphans.
Hmm.
Claims the kids made me up. Me!
An orphanage in a swamp?
What do you have against swamps? Lived here my whole life, and I heartily recommend it.
Oğlum sen koca karılar ne? Koca karıları bir söyle bakayım.
What do you know about the crones?
They're as old as this forest. Cruel, vindictive, not to be crossed.
Bu orman kadar yani acımasız kindar.
What if someone does cross them?
Alırsa ne oluyormuş?
Take his voice, might take his life. Depends on their will.
Ha, bak bak.
They're nasty.
Peki biz onları kesersek ne olur?
Although, they care for this land and its folk in their own way.
Hı? Biz onlara kaykılırsak ne olur?
Supposedly they always keep their word, but you must be careful what you ask.
Sen onu söyle bakayım. Hay kardeş, Johnny kardeş.
Won't find them until they want to be found. See them until they want to be seen. But remember, they see and hear all that happens in the mire.
Hmm. İşisinler demek öyle. Köye doğru gitti ha.
She ran off toward the orphanage. Kids could know something, or the old woman who takes care of them.
Oh, that old hag don't speak to strangers, and you're a stranger.
Will she talk to you?
I have spoken to her, got my ways. So be it. You help me and I'll boy.
Tamam sen bana yardım et. Ben sana yardım ettim, sen de bana yardım et ya. Johnny. Bak bu işin sonunda o kılıca cadıları kaykıltırız. Ya cadılar bununla mı ölüyor bilmiyorum ama. Gümüş kılıçla mı öldürür? Bak. Birilerim var.
Careful! Watch out!
Ya Garkolan tamam ya dur. Bunlar kolay ya. Aa su cadısı varmış tamam. Bir dakika güzel insan. Çok iyi vurmadı mı ya? Leveli vermedim. Yan bakayım bir. He? Gitti. Hadi bakayım köyüne. Bir dakika. Leveli verelim. Level önemli. Aman ey orası. Şeye vereceğim ya. Igni'ye vereceğim.
İlginiye bir tane verelim. En azından şu alt kısım da açılmış olsun. Tabi bu kısımları hiç görmediniz siz arkadaşlar. O yüzden haklısınız. Ama şimdi görmüş oldunuz.
The thirty-three thieves thought they thrilled the throne throughout Thursday.
O, o neydi lan?
Ha!
Adam buldum. Johnny.
The thirty-three thieves thought they thrilled the throne throughout Thursday. Ha! The thirty-three thieves thought they thrilled the throne throughout Thursday.
Johnny götür bizi, götür.
Ha!
Heh.
The thirty-three thieves thought they thrilled the throne throughout Thursday. Ha!
Hadi Johnny bak, sabah akşam oldu ya. Sabah girdik şeye.
Good. It's clear. Not a crone in sight. I need to sing to Gran. That ought to calm her.
Hmm. Nineye şarkı söyleyecek. Sakinleştirecek. Hadi bakalım. Amen.
Little Johnny softly gazing, fire waning pale. Pop! A spark jumped out and whispered, listen, I'm a tale.
Bu sesle nasıl sakinleşebilir ya insan? Sinirim bozuldu ya.
You got your voice back.
I did, though I seem to have lost an octave somewhere in the process. I shall look for it when I get home.
You're not allowed here, Johnny. You shouldn't have come.
Aha, gelmemeliydi.
Calm down, Gran. Don't get angry. It's not good for you.
Konuş kadın. Şimdi nerede bu kül saçlı kadın?
The woman I asked about earlier.
Hadi bakayım.
Forgive me, Gran, but this fellow absolutely must talk to the ladies.
No, 'tis not allowed.
Please, it's important.
Bir kesem mi illa seni şimdi?
The fellow will be quiet. Gran, please hear me out. I found little Yagna when she got lost, did I not? Did I break Jenny's fever too? I did. I ask anything in return?
Hmm.
No. Didn't even fuss about my stolen voice. Well, now I...
Çalınan sesi bile yaygara mı?
Gran, help this fellow. Because otherwise he'll pester me day and night, even during potty time. His lass is missing. Mayhaps the ladies can help find her.
<laughs> Vallahi ederiz.
Well, you put it that way, Johnny.
Vallahi bineriz tepene.
I'll help him. Come with me.
Come with me. Gel bakalım şimdi. Ormanın hanımları.
Kimdi?
Johnny's a good, good lad, though the ladies don't like him.
Johnny çok ama çok iyi bir çocuktur diyor.
No, foul creature, they say. Don't like him.
Who are the women in the tapestry?
Hmm.
Those are the ladies.
Hanımlar bunlarmış.
Ladies lovely, with power of Beseech I thee, answer my call.
Tatlı hanımlar, herkesten güçlü olan.
Before you a worm crawls, wretched and small.
Yok canım, daha neler ya. Ayağını ayağını.
How dare you disturb our rest, woman?
Oha, onun aracılığıyla konuşuyorlar. Şaşırmayın lan. Geralt, Geralt'ız biz ya. Her şeyi biliriz. Çok kafamda canlandırdığım gibi gözükmüyorsun.
Crones? Where'd you get such an ugly word, young man?
<laughs>
Village bitches have been gossiping again.
Ha, bu konuşuyor şimdi.
There's no limit to how jealous and petty humans can be. Do we look like crones to you?
Yok canım, bana ne? A- anım gibi duruyorsunuz valla.
Go ahead, touch, touch me, white-haired one, where it pleases you most.
Siz lanetli misiniz lan yoksa?
Is this a curse? You trapped in the tapestry?
Oh, he's curious.
Evet.
We don't fall victim to curses. We cast them.
Oo, yapan sizsiniz.
I'm looking for the woman with ashen hair. I know you met her. Where is she?
Oh, he's impatient. Perhaps he only likes
Evet, sabırsızız çünkü biz bir an önce Ciri'yi bulmak istiyoruz. Ona ne oldu?
It's clear you met her. Tell me everything.
That was blunt.
Pervasya belki de. Belki de en iyisi budur.
Perhaps it's for the best. Tell me, have you got bollocks? Do you fear woodland beasts?
Korkmayız kardeşim biz.
Oh, hard times are upon us, white-haired one.
O dediğindeniz yani. Sen rahat ol.
Brother has turned against brother. The land is soaked in blood.
Kardeş kardeşe kesilmiş, düşman kesilmiş.
Evil reigns stronger than ever before.
Toprak kanla ıslanmış. Kötülük aksinden daha güçlü hüküm sürüyor.
Power has
Aşağı yakınlarında karanlık bir güç yüzeye çıkıyor, çıktı. Nefret ve kibirden besleniyor. Canavarı yok et, biz de minnettar olalım.
ashen Mood.
Aşağı ağıl.
Dark power? You need a knight errant or a witch hunter, not a witcher.
The Alderman of Down Warren will tell you all.
Efsun gel.
Remember to collect payment from him after you complete your task.
Hmm.
And now our servant will bring you the dagger.
Hançere neden ihtiyacım olacak?
What for?
Bana onu söyle.
When the Alderman sees this dagger, he'll know we sent you.
Ayan bu hançeri gördüğünde. He, tamam.
He'll eat with all.
E, deal yani, anlaştık yani, yapabilecek bir şey yok.
Talk to the alderman, but I can't promise anything.
Move, woman! Give the young man the dagger.
And you, White One, return only once you've completed the task.
Ha. Ablam geri geldim vallahi ya. Bir gitti geldi o tarafa.
I was just right. On me way. Dagger. Gotta bring the dagger.
Burada bir pislik var.
For you. Lady told me to give it you.
Ver ver hançeri ver.
The dagger.
Ver hançeri bakayım. Oh, hançere bak. Fırlatma bıçağı gibi bir şey ya, hançer değil.
Place the alderman's payment on the stone.
Ağaca bak, giriyor duvardan içeri.
Stone leg, stone shear, stone nose, stone ears.
Var mı burada alabileceğimiz bir şey?
Be gone. You ought not to be here. Don't frighten.
Halıya hapsolmuşlar, bir de bana trip yapıyorlar ya. Ne bu? Düşündüğünüz kadar şeytan değiller. Vampirlerle geçirdiğim akşam koparılmış. Nine kadın çekil.
Oh!
Çekil şuradan. Bak. Vuracağım şuna. Çekil şuradan. Yüce vampirler. Beşinci öz. Şu beşinci özler falan. Ablacım çekil.
Ah! Leave.
Ablam loot yapıyorum.
Don't, don't frighten me, kids.
Bak. Loot yapıyorum kadın, beni delirtme. Öyle desene atlayabiliyorum diye. Oo maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Oo orayı da açtık. Oo maşallah maşallah. Oo aşağıda ne var? Oo maşallah maşallah. Hazır buralara kadar girmişken bunları alalım.
Neler yapabiliyoruz onlara bakacağım. Ondan sonrasında oha, burada biri ölmüş. Oha, burada bayağı biri ölmüş. Kesmişler. Neyse dur. Aa, takıldı. Evet, şimdi anımlarla konuştuk. Aşağı ağıl neresiymiş? Oraya bir bakalım. Aşağı ağıl. Bayağı yukarıdaki ağıl bu. Şurasıymış. Buradaki Ayan'la görüşeceğiz. Ondan sonrasında keyfime bakacağız. Roach da orada kalmış. Roach'u çağırırız şimdi. Evet. Burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ormanın hanımlarıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ciri'nin izini sürdürüyoruz. Bakalım. İnşallah başarılı oluruz. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay efendim.